Merhaba arkadaşlar. İpek'le biz bugün okul alışverişindeyiz. Okul için neler lazım İpek?
Oyuncak lazım değil.
<laughs> Evet, oyuncak lazım değil. Çünkü biz artık etkinlikleri yapıyoruz. Okula gidiyoruz. Oyuncaklar lazım değil bize. Ama tabii ki öncelikle İpek oyuncaklara bakması olur mu? Olmaz. Şöyle bir oyuncaklara bakalım dedik. Ardından bize kalem kutusu lazım, suluk lazım, çanta lazım, değil mi tatlım? Bunları hızlıca almamız gerekiyor. Evet ama suluklar bu tarafta değil. Geride kaldı. Geriye dönmeliyiz.
Hayır, geride yok değil.
<laughs> Tam burada bir sürü kalemlik buldu İpek. Hadi bakalım İpekciğim, öyle uzaktan olmaz. Gel bakalım, burada çok güzel kalem kutuları var. Bunlar bizim işimizi görebilir. Ben mi bakayım? Ama ben kullanmayacağım ki, sen kullanacaksın. Neredesin? Sen oyuncaklara bakmaya gelmedin İpek buraya. Önce okul ihtiyaçlarımızı almalıyız.
Kaskı.
<laughs> Evet, kaska da ihtiyacımız var ama şu an artık parka çıkamıyoruz. Havalar serinlemeye başladı. Artık okul günleri başladı.
Yani parka çıkmayacağım.
Evet, kask lazım değil. Paten mi?
Paten mi?
Sen henüz paten sürmeyi bilmiyorsun İpekciğim.
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Biliyorum.
Sanırım bunlara da merak duyuyorsun, bakmak istiyorsun. Hadi bak bakalım, biraz da bunlara bak. Sonra da kalemliklere bakalım, tamam mı? Kaykaya bak, sonra gidip kalemliklere bakalım.
Kaykay çok
Aa, İpek çok güzel suluklar varmış burada. Bakayım, o da minili değil mi? Aa, hayır hayır, ağzına sürmeden tatlım.
maske lazım.
Hele de bugünlerde hijyen kurallarına dikkat etmeliyiz. Bu güzelmiş, evet, minili.
Ama istemedim.
Düşünebiliriz.
Bu da güzelmiş.
Başka? El salı var. Evet, el salı da olabilir. Başka başka sana göre ne var burada? Bak burada bir tane daha büyük pembe ve minili suluk var.
Çıktı. Çıktı burası.
Ama biz onlardan almayacağız. Biz direkt ağzı açılan suluklar istiyoruz, değil mi? Yıkanırken kolay yıkansın diye. Karar verdin mi? Hangisini istiyorsun? <laughs> Ama diyorum ki onun ağzı senin için uygun değil. Bak şurada bir tane daha var. Ama bu el salı değilmiş.
Neyleymiş?
Bilmem, böyle çılgın bir kız var resimde.
Hayır, spor yapıyor.
Minili nasıl? Minili, bu miniliyi alalım mı?
İstemiyorum.
İstemiyorsun. Tamam peki, sen bilirsin.
Oyuncaklara bakacağım.
İpek burada da suluk beğenmedi. Evet İpekciğim, işte yine geldik kalem kutularına. Hangisini beğendin?
İpek, o defter farkında mısın? Espri mi yapıyorsun bana? Hiç komik değil.
Bak.
Az önce göstermiştin ya bir tane kalemlik. Neredeydi o? Ay çok güzel kalemlikler. Hangisine karar verdin? Son olarak bize gösterir misin?
İçine sığdıracağım.
Evet, bilinçli tüketici İpek içine de bakacakmış. Evet, tam.
İçinde pamuk var.
Evet, iki tane kocaman gözü var. İçine sünger koymuşlar güzel görünsün diye. Tamam, o halde son kararın o. Öyle mi?
Evet.
Tamam, onu alıyoruz şu an. Kalemliğimizi bulduk.
Buluyorum ama.
<laughs> Çok sevdin değil mi tatlım? Ay İpek, gerçekten o çanta çok güzel. Nasıl kullanılıyor?
Ha, çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Bence hayır, bu şekilde işte. Hem böyle ayakta duruyor, hem de böyle sürüp götürüyorsun.
Ama burası.
İşte öyle değişik. Bilmem. <laughs> Hemen <laughs> hayaller hayaller çalıştı. <laughs> Koltuklu mu diyorsun İpek?
Evet.
Sanmıyorum, sadece aynen o şekilde sürüyorsun.
Böyle tut bir. Böyle tut.
Nasıl?
Böyle tut.
Ha, ben öyle tutacağım, sen de oturacak mısın?
Ki.
Yok artık, kırılır, öyle olur mu tatlım? Olmaz. Ama bu oldukça büyük bir çanta. Sanırım ilkokul öğrencileri için sana uygun olmaz. Bence biz başka çantalar deneyelim. <laughs> İpek'in keyfi yerinde. Oh, seyahat çantası gibi İpek. Çok büyük, bize uygun değil bu.
Ha.
Evet, beslenme çantası minili. Onu da mı alalım diyorsun? Evet. İpek artık anaokuluna gittiği için onun bir beslenme çantasına ihtiyacı var. Buraya takılmış değil mi? Beğendin mi bunu?
Evet.
Emin misin? Çıkaralım mı? Hadi o zaman.
Takmaya çalışacağım.
Çıkaralım. Tak bakalım şöyle boynuna. Güzel olacak mı? Süper. Tam bir ana sınıf öğrencisi gibi oldun. <laughs> Harikasın İpekciğim. Tamam o halde kalem kutumuzu beğendik. Beslenme çantamızı beğendik. Bunları alıyoruz. Doğru mu? Tamam. Şimdi ne kaldı eksiklerden? <laughs> Keyif zamanı. Keyfimiz eksik kaldı değil mi? İpek, hala bir suluğa ihtiyacımız var. Onu da başka bir markette, AVM'de arayalım. Çünkü burada istediğimiz gibi bir şey bulamadık, tamam mı? Hadi şimdilik videoyu burada sonlandıralım istersen. Evet arkadaşlar, bizim okul alışverişimiz devam ediyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.